Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu ee, doğal sumak. Evet, şöyle göstereyim. Doğal sumak arkadaşlar. Bu bölgede bayağı var böyle. Aşağı kadar komple hemen hemen sumak. Evet arkadaşlar, şimdi e, Nazımiye'ye bağlı Büyükyurt Köyü Ham Mezrası'ndayız. Eski ismi Uzuntarla. Geldik şu anda. Ee, ayı doku örnekleri toplamaya arkadaşlarla. Arkadaşlar tabi burada kalıyorlar. Tabi şu anda geçtiğimiz bölge çok tehlikeli. Ayıların yoğunlukla yaşadığı bölge. Yani her an bu saatlerde de e, aşağı inerler kesin. Yani çünkü derede aşağıda su var. Kullandıkları yolu biz de şu anda kullanıyoruz. Denk gelirsek birebir karşılaşırız.
O kaç tane burada oranın popülasyonunu inceleyelim. Buradan aşağı ineceğiz hocam. Çeşme yoluna gidiyoruz. Ne tepsi değil. Gel gel çeşme yoluna, çeşme aşağıda. He ne tepsi bre. Hiç kazıya falan gidiyor mu Murat abi?
Yok ya.
Murat abi çeşmemizin yerine bakalım.
Yağmur serpmeye başladı. Hafiften.
on ikiye de yetişelim.
Akıyor mu?
Çeşme yukarıda gel abi. Burada bir gübre var ama son şey ayrı gidemedim. Bizim köyün içine suyu buradan gidiyor. İçilecek bir yer bulamaz dedim.
Su mu içeceksin? Su içme bence hiç.
Yok abi, domuz mahvetmiş buraları.
Aynen. Evet şu anda farklı bir yoldan aşağı iniyoruz ama yani ayının gelebileceği bir yol. Tek şeritli yol gibi söyleyeyim. Ayı gelse kaçacak yerimiz yok yani.
Aman abi.
O yüzden şöyle aşağı göstereyim.
Taze mi de bu alınabilir mi abi?
He alalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar burada bir yılan derisi gördük. Böyle. Evet yaklaşık iki metre. Karanlık çöktü. Biz hala ormandan çıkamadık. Ay arkadaş. Evet hortumu boruya da bastı. Dediğin gibi. Aynen sanki buza, buza basmışsın gibi.
Kayar gidersin abi.
Bir an şaşırdım dedim. Ayı bokuna mı bastım o kadar? Şeyi kaydırdı.
Görüyor musun? Mine mine. <laughs> Biri zerlada şimdi bu manyak mine gibi. <laughs> Kete getireyim yanıma ama acıkmışız biz.
Ne?
Bir tane bugün tereyağlı kete yaptılar.